Merhabalar, Keyfi Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizler için kahvaltılarımızın vazgeçilmezi, hepimizin severek yediği yumurtalı ekmek kızartması hazırladım. Dilerseniz şimdi yapım aşamasına geçelim. Ben 1,5 ekmek için 6 yumurta ve çeyrek çay bardağı süt kullandım. Bir çırpacak yardımıyla çırpalım. Dilimlemiş olduğumuz ekmeklerimizi yumurtaya bulayıp 2 su bardağı sıvı yağında her iki tarafını da güzelce kızartalım. Basit ama inanılmaz lezzetli yumurtalı ekmeklerimiz hazır. Deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.